En başında da söyledim. Dört tane Çınar Kulübümüz bana kapılarını açtı. Burada herkese de mavi boncuk gibi dağıtmak istemem. Ee, ama bu kulüplerde oynamak Türkiye'de iki futbolcuya nasip oldu. Bunu da siz de biliyorsunuz. Bir tanesi de benim çok şükür. Ee, dediğim gibi hepsinde çok büyük başarılar yakalayamadım ama hepsinin kalbimde yeri farklıdır. Ama sana çok dürüst cevap vereceğim. Ee, Galatasaray'da yaşadıklarım, Galatasaray'da başardıklarım, e, Galatasaray'ın beni Avrupa çapında futbolcu yapması e, ne benim Beşiktaşlılığımı, ne benim Beşiktaş'a yakınlığımı değiştirir, ne de Galatasaray'da yaşadıklarımı unutturur. O yüzden Galatasaray'da yaşadıklarım her zaman benim kalbimin en farklı yerinde olacaktır.
Ben sorabilir miyim?
Tabii.
Radyo Gol, Enis Buse Araç. Ee, bu sorunun hemen ardından Fenerbahçe ile ilgili soru sormak istiyorum ben.
Tabii.
Ee, kariyerinizde sadece Fenerbahçe formasıyla gol atamadınız. Bu içinizde bir ukde midir?
Ukdedir.
Yeniden forma şansı bulmak ister miydiniz?
Yeniden forma şansı bulmak isterdim. Çünkü içimde bir ukdedir Fenerbahçe. Bütün her yerde bu kadar başarılar yakalamış birisinin orada da en azından bir tane at be kardeşim <laughs> derdim kendi kendime. E, Fenerbahçe'de tekrar forma şansı bulmak isterdim. Çok da yakındım. E, olmadı. E, ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin de benim şu andaki bulunduğum kariyerimde çok büyük bir etkisi, çok büyük bir önemi vardır. Çünkü Fenerbahçe'de çok acı çektiğim için ben bugün buralara geldiğimi düşünüyorum. E, Fenerbahçe'de acı çekmenin beni e, fiziksel olarak bunu söylemiyorum. Oynayamamak, antrenman yapamamak, e, kendine inanıp güvendiğin halde onların önünde olup oynayamamak ve ben çok duygusaldım. Ee, eve de gelip hüngür hüngür ağlardım. Ee, benimle beraber annem babam da ağlardı. O yüzden Fenerbahçe'nin benim bugünkü kariyerimdeki etkisi çok büyüktür. Evet, Fenerbahçe'de bir kez daha forma giyip bir tane gol atmak isterdim. Şimdi çok çok güzel şeyler yazıldı, çizildi benimle alakalı. Ee, bu, bu mevkilerde anılmak çok değerli. Ama benim oraları hak etmem gerekiyor. Benim oraları hak ediş, yani benim kendim kendimi parçalayıp oraları hak etmem gerekiyor. Tabii ki de buralarla anılmak benim kariyerimden dolayı, benim tecrübemden dolayı. yirmi iki senelik bir tecrübem var ama bir bu kadara daha ihtiyacım var belki. Çünkü ben mutlaka bilmediğim çok şey var. Ee, yardımcı hocalıkla mı başlarım, bir yeri almakla mı başlarım? Benim derdim gerçekten e, hemen bir yerden başlamak ya da yardımcı olayım, teknik direktör olarak olayım değil. Hep bir konuşuyoruz, proje, proje, proje diye konuşuyoruz. Eğer gerçekten bir proje olursa ben orada başlamak isterim. Ama proje olmazsa da ben orada başlamayacağım. Yani eğer ben başlamıyorsam bilin ki bir proje yoktur demektir. Böyle söyleyeyim. Ama bir proje olur, bana güvenilmez, başkasına güvenir, ona da saygı duyuyorum. Ama Türk futbolu için ne gerekiyorsa, elimden ne gerekiyorsa, e, Gecemi gündüzüme takıp çalışacağıma, bazı şeyleri değiştirmek için bir adım ileriye götürebilmek için çalışacağıma burada hepinizin önünde söz veriyorum. Zaten benim çalışkan bir insan olduğumu hepiniz biliyorsunuz. Ama başlayıp başlamamak şu an için benim e, birinci önceliğim değil. Birinci önceliğim doğru, düzgün, e, bana yakışacak, benim yakışacağım e, bir proje olması.
Sahada olmak istiyorsun ama ciddi yani.
Kesinlikle, kesinlikle sahada olmak istiyorum.